Dostlarım merhaba, biliyorsunuz YouTube kanalımda dolar kazanmakla ve pasif gelir elde etmekle alakalı videolar paylaşıyorum. Bu videolar hiçbir şekilde e-ticaret bilgisi olmayan ve bilgisayardan veya yazılımdan veya programlardan çok fazla anlamayan insanların yapabileceği şekilde oluyor. Bunları yaparken de genelde hep yapay zeka araçlarından faydalanıyoruz. Daha önce size birçok yapay zeka aracından bahsetmiştim. Şimdi size DALL-E üçten bahsedeceğim. Bu platformda e, promptları Türkçe olarak yazabiliyorsunuz. Hemen videoya geçelim. Orada daha detaylı anlatayım. Şimdi biliyorsunuz resim oluşturma konusunda en başarılısı Midjourney, ama ben Midjourney paralı olduğu için sizi daha çok ücretsiz alternatiflerine yöneltiyordum. Gerçekten çok başarılı yapay zekalar var bu konuda. İşte Leonardo Diffusion gibi, Playground A I gibi. Ee, eskiden DALL-E vardı. Bu konuda da öncü firmalardan biri DALL-E ama diğerlerinin çok fazla arkasında kalmıştı. Şu an DALL-E üçe geçti ve bunu ücretsiz bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Ancak bunu kullanırken Microsoft Bing'i kullanmanız gerekiyor. E, linki aşağıda paylaşacağım sizlerle. Siteye girdiğiniz zaman ilk önce bir Hotmail hesabınız olması, yani Microsoft hesabınız olması gerekiyor kullanabilmek için. Böyle bir ekran karşılayacak size. Şimdi bu yapay zeka gerçekten resim kalitesi olarak ve özellikle yüzlerde ve parmaklarda mükemmel sonuçlar çıkartıyor arkadaşlar. Muhtemelen vektörlerde de güzel sonuçlar çıkartıyordur. Burada baktığımda çünkü daha önce yapılmış çalışmaların e, güzelliğini görebiliyorum. Burada kullanılan promptları da görebiliyorsunuz. Yani bir resime bakarak kopya çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Güzel tarafı bu. Ama en güzel tarafı promptları artık bu sitede Türkçe yazabiliyorsunuz. Bazıları İngilizce prompt yazmakta sıkıntı çekiyordu. Aslında çok zor değil. Ben de prompt yazarken çeviri kullanıyorum, yüzde yüz doğru çevirsin diye. Prompt yazmanın da zor olduğunu düşünüyorlar. Yani aslında çok zor bir şey değil. Sadece istediğiniz şeyleri e, detaylı bir şekilde ne istiyorsanız onu anlatıyorsunuz. Yapay zeka da size onun karşılığını veriyor. Şimdi Türkçe olarak promptlar yazacağım. Biraz birkaç tane deneme yapalım. Bunun kalitesini size göstermek istiyorum. İnanılmaz sonuçlar veriyor çünkü. Mesela ne hayal edelim? Yağmurlu bir havada yürüyen bir kadın, elinde şemsiyesi var. Şimdi böyle basit bir prompt dedik. Buradan oluştur dediğimizde resmi oluşturmaya başlayacak arkadaşlar. Ee, şimdi şöyle bir şey var. Burada bir krediniz var sizin. Bu krediyi kullanıyorsunuz yaparken. Bu bittiğinde tek şey daha yavaş kullanıyor olmanız. Yani üretim yapmaya devam edebiliyorsunuz. Bakalım bize ne tarz sonuçlar verecek.
Evet arkadaşlar, görüntülerimizi oluşturdu. dört farklı seçenek verdi. Şimdi bakalım bir. Evet, yani gerçekten bu bir çok kaliteli bir fotoğraf makinesiyle çok iyi bir fotoğrafçının çekebildiği bir fotoğraf gibi düşünüyor. Yani bunu bana gösterseniz ben gerçekten bunun yapay zeka ile mi yapıldığını yoksa, e, bir fotoğrafçının makinesinden çıktığını mı anlayamam asla. Yani genelde Midjourney falan bu ellerde biraz batırıyor biliyorsunuz. Parmakları beşli altılı yapabiliyor. Muazzam bir sonuç vermiş. Tekrar buraya baktığımızda gerçekten yani inanılmaz. Gene bir fotoğraf çıkartmış ortaya. Bu sefer burada da siyah beyaz bir çizim yapmış. Biraz böyle çizgi romanımsı. Bu da süper. Buradaki Japon abla, yani sonuçlar kesinlikle süper. Japon ablamız da mükemmel yapmış. Şimdi hemen başka bir şey deneyelim. Mesela Türkçe yazıyoruz. En güzel tarafı da bu. Ee, bir köpek hayal edelim. Mesela ağzında kemik tutan tutan golden cinsi bir köpek ve çok mutlu diyelim. Arka planda plaj olsun. Sadece istediğimiz yazı bu kadar. Ve enter'lıyoruz. Bakalım ne sonuçlar verecek. Evet arkadaşlar, resimlerimiz hazır. Ve gerçekten gene muazzam sonuçlar verdi. Burada sanki kemik biraz şey. Artık o kadar yapay zeka ilerledi ki resimdeki ufak şeylere bile takılabiliyoruz. Evet, bu resimde biraz batırmış. Ama genel olarak bakın bu resim mesela muazzam yani. Gerçekten gene bir fotoğrafçının makinasından çıkmış gibi harika resimler verdi. Şimdi bakalım vektörel tarzda resimlerde ne yapacak? Ve, e, bir şey daha denemek istiyorum. Daha önce kanalda anlattığım bir şey üzerine. E, mesela bir vazo vektörel çizim diyelim. Bakın vektörel bir çizim yaptı tekrardan. Ha, gerçekten harika. Yani bunların hepsinden nasıl para kazanacağınızı YouTube kanalımda anlatmıştım. Bu vektörel çizimlerden bunları P N G'ye çevirip mükemmel sonuçlar veriyor. Şimdi bir şey daha deneyeceğim. Bir kadın dondurma yiyor. Sulu boya sayfası. Pardon. Boyama kitabı stili. Bakalım bunda ne sonuç verecek bize.
Bakın, boyama kitabı satmak isteyenler için muazzam bir boyama sayfası da çıkarttı. Burada biraz istediğimiz gibi olmamış ama önemli olan zaten iki resimde bunu yakalaması. Yani boyama kitabı satmak isterseniz de buradan gayet güzel resimler çıkartabileceksiniz demek oluyor. Şimdi biraz çizgi film tarzında deneyelim. Ee, hayal gücümüz bize ne desin? Basketbol oynayan bir ayı çizgi film tarzında, ayı mavi tişört giysin. Tamamen Türkçe yazıyorum. Çok güzel bir şey gerçekten, Türkçe yazıp böyle kaliteli sonuçlar almak muazzam. Hmm, Tişörtün üzerine ayıyı oturttu bu sefer. Biraz daha detaylandıralım mesela bunu. Bir basketbol sahasında. Evet, bu sefer detayı verdiğimiz için bu da bir eğitim niteliğinde olmuş oldu. Gerçekten çok güzel, harika, muhteşem sonuçlar çıkarttı. Acaba aynı resimden çizgi film detayını silseydik bu ne olacaktı? Hemen buradan çizgi film tarzını silip ultra gerçekçi yazıyorum. Bakalım ne sonuç verecek. <laughs> Güzel resimler oldu. Evet. Gayet güzel, başarılı. Gerçek, gerçekten harika. Evet, bu yapay zekayı da dijital tasarımlarınızda kullanabilirsiniz. Vektör oluşturmakta, gerek resim oluşturmakta. Bunu da kaydedin. Size bir bilgi. Ee, kanalımı abone olup beni takip ederseniz, videolarıma da like atarsanız çok mutlu olurum. Aynı zamanda bu kanaldaki içeriklerden siz de faydalanıp para kazanabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.